Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Tekrardan bir uçum videosuyla karşınızdayım. Tekrardan Serdar kameramanlık yapıyor. Serdar, çek kuşları babu. Gene aynı ikili uçacak. Ben şöyle o ikiliyi alayım. Ay. Evet arkadaşlar, bu ikilimiz. Ver. Ver bana, ben çekeyim. Evet arkadaşlar, buradalar. Oğlum Serdar, ne yapıyorsun lan? Bakın arkadaşlar, Serdar. Bu sefer biraz yükseldiler arkadaşlar. Bu sefer kanatsız kuşlarımız var. Onları açacağım. Onlarla indireceğim. Öbürkünler durmuyor ya. Yere basmadan gidiyorlar. Serdar gel hemen hemen. Tut. Bekle. Dur, dur. Gel. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, indi onlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Gel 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 gel. Arkadaşlar birazcık sonunda kaldı. Serdar da yakalamaya çalışıyor. Atla üstüne lan. Alırsın oğlum, korkma. Korkma oğlum. Ben onu kamerayla yakalarım, bak bak. Bak.
<laughs> Korkma oğlum. Gel gel. Hangileri var içeride? Ha, çık çık çık. Çıkan gidiyor. Çıkan gidiyor. Bu tabi bu gidemiyor artık. Bunun ya kanadını makaslamıştım. Birazcık derin makaslamışım var ya arkadaşlar. Çektim maalesef hepsini. Gel. Gel gel gel. Ana onu mu yakaladın? Göster bakayım. Arkadaşlar şuna bakın ya. Şu kuşun güzelliğine bakın arkadaşlar. Dur odaklasın kamera. Ha, getir şöyle. Bekle odakla. Evet arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel. Allah maşallah ne biçim yarattıysa sal bakın.
Hayır.
Oğlum o uçamaz Serdar.
Uçamıyor mu?
Tabi uçamıyor oğlum. Tut. Arkadaşlar ben alıp geleyim. Serdar sen çeke koy. Serdar neden atıyorsun? O uçamıyor ki. Ya. Onun kanatlarını şey yaptım. Söktüydüm de. İşte ya. Bilmiyordum. Sürekli uçuyor ya. Arkadaşlar Gel gel gel. Serdar kovala kovala. Tamam tamam oğlum onlar uçamıyor. Bu yerdeki bu üçlü uçamıyor. Benim fındık mı? Yok yok ellemez. Öyle öyle. Evet arkadaşlar ben tekrardan geldim. Komşumuz var da kuş oraya düştü. Serdar şunu yakalayıp gelsene, ayağa takıldı bak. Ay, dur ayağını kurtaralım onun. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şunu alalım bir kenara. Gel gel gel. Allah'ım. Arkadaşlar bakın Serdar. Serdar kameraya bir şeydi.
Abone ve like atın.
Oğlum Serdar kameraya neden bakmıyorsun?
Unutmayın bak.
Kamera her yere bakıyorsun.
Ha bir de şöyle çatıya konmadan arkadaşlar bir uçsunlar. Şöyle havada arkadaşlar şu düzergahta böyle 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 dönecekler. Oo, artık başka bir isteğim yok. Serdar onlara fazla şey yapma ya. Onlar lazım oluyor. Ha, hadi bakalım yakala.
Yakala.
Aferin lan. Arkadaşlar Serdar daha önce hiç kuş beslememiş bir şey. Ya bir çocuk. Hatta ilk defa güvercine burada mı temas ettin Serdar? Hiç başka bir yerde güvercin sevdin mi böyle? İlk defa burada. Bakın arkadaşlar birazcık gözüküyor. Aa Serdar yanlışlıkla kafana vurdum. <laughs> Ha, iyi, iyi, iyi.
Bunlardan hangisi uçabiliyor?
Hiçbir.
Bu ikisi. İkizi.
Evet, evet uçamıyor oğlum.
Bunlar ikiz değil mi?
Eş. Arkadaşlar Serdar eşe ikiz diyor. Ha, tam ikiz yani. Aynı türde gibi duruyorlar ama birazcık farklı bak.
Yiyorlar.
Arka tepe olan. Neyse öbür günler de gelsin bir kuş çekelim. Gel. Gel. Gel.
Bazıları geliyor. Bak tüy bana geldi bak. Bu ne demek?
Hop. Arkadaşlar şu arka tepe bayağı bir güzel oldu ya Arap. İlk defa böyle bir yavru çıktı. Zaten ilk çıkan yavrularımdan da biri Gümüş, korkma be oğlum. Allah Allah, saksağından korktular.
80.
Serdar o içeride kuşu da çıkartsana, o da yesin.
Yes. Kümes.
Evet arkadaşlar ben yine posta mosta bir şey alacağım. Burada posta uçuracağız. Alan birazcık müsait.
Posta.
<laughs> Yükselebilirlerse olacak inşallah. Arkadaşlar yanlışlıkla bu kuşun kanalını çok kötü yaptım ya.
Aha gümüş baba. Gümüş baba, gümüş baba. Aman gümüş babama.
Arkadaşlar en sevdiğiniz kuş türü hangisi?
Benimkisi gümüş baba.
Yani şey diyor, sepet kuyruk diyor arkadaşlar. <laughs> Gümüş babayı ayrı bir tür zannediyor. İlk kuşum olan gümüş, Allah nasip ederse Sezgin Emir'deki Herkül gibi uzun yıllar bizlerle beraber olacak arkadaşlar. O Sezgin Emir abimizi o gibi kuşlarım olsun isterim. Oyun kuşu Önder onları eğer arkadaşlar benim videomu izleyip de onun kanalına abone olmayanlar varsa mutlaka arkadaşlar abone olun. Vallahi billahi ya. Yemin ediyorum arkadaşlar, hele oyun kuşu Önder'de bir Arap baba var. İlk kuşu ya. İlk kuşu arkadaşlar. Sezgin Emir var. Onun da Herkül 10 yaşında ya. Arkadaşlar mutlaka takip edin o adamları. Mutlaka ya. Ben severek izliyorum. Sezgin Emir abi her gün video atıyor. Önder abi de artık yeni uçum yeri arayışında. Onun İstanbul'da olduğu için uçum yeri bulamıyor. Uçum yeri arıyor, ondan fazla video atamıyor. Öyle ara sıra damızlık kümesinde falan biliyorsunuzdur ya.
13 tane kuş mu var burada?
Say oğlum.
Saydım. 13 tane var şu an burada.
Allah Allah. Sanki eksik ama.
La, kafamı oynattım ya.
He. Öbürkü dolapçı gümüş yok ya ondan.
Hadi sen de uç siyah.
Yok ki. Uçamaz ki.
Uçuyordu.
Bak. Şşt. Oo arkadaşlar yerdeki yemi sömürmüşler.
Oha.
Aha. Arkadaşlar kamera düştü. Kusura bakmayın. Bir dakika arkadaşlar, ben kaydı durdurayım, şu kamerayı bir sileyim. Arkadaşlar kamera düşmüştü. Kaydı durdurmuştum ama kapanmış. İşte. Öyle gene bugün uçum yaptık. Öyle değil mi? Böyle.
Şu siyah uçmaya çalışıyor.
Oğlum uçmaz o, uçmaz.
Uçmaz.
Kanadı yok ki, baksana. Hani diğerleriyle eşit mi oğlum onun kanadı? Bak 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 kanada bak bak.
Aynen. Oha.
Eşit mi oğlum, o nasıl olsun?
Çok kısa la kanadı.
İyice manyadından makaslayacağım derken ağzına sıçtım ya. Neyse çektim, yerine gelir.
Neden böyle durup duruyor yapıyor?
Ne bileyim. Normalde şu an küsmesi lazım. Onun o küskün bir kuş. Onda.
Vallahi Serdar sen kuşçuluğa başlarsan onu vereceğim sana. O akbaş var bir tane, onu da vereceğim. O durabilir ya, seviyorum ben onu.
Bana uçmayanları versen kaç tane olur benim kuş?
Bütün uçmayanlarım. Arkadaşlar oyun kuşu Önder video attı. Bütün uçmayanları versem 3 tane kuşun olsadır.
Ha, buradakiler mi?
Hı.
Şu şu şu.
Ha, işte bu.
Aman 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 aman. Sanki şu siyah uçuyordu ya.
Ama uçuyor da artık uçamıyor dünden beri.
Ara sıra. Dur elimden yem yedireceğim.
Ya oğlum bunlar yaklaşmaz.
Yaklaşır yaklaşır.
Gel. Arkadaşlar şu çift tepe Jumbo ilk geldiğinde daha o zamanlar fazla bir YouTube'a meraklı değildik. Ne vardı herhalde o zamanlar hesabımız vardı, bayağıdır var ama video çekmiyordum. O şuradan arkadaşlar şuradan kalkıp Serdar'ın tam kafasına konmuştu. Ben de dedim kafana talip kuşu kondu oğlum. Kaç para o kuş haberin var mı diye. Ben vallahi 850 liraya aldım ikisini. Verdim parayı da vallahi billahi helal olsun adam. O beyaz taklacıyı da ondan aldım. Aslında daha güzel ön tepe mavi vardı. Ay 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 be. Bir daha görürsem o adamı direkt alacağım ondan arkadaşlar. Hiç hiç durdurma yok. Şu arkadaşlar beyazı.
Aman ya.
Bak uçamadı, gördün mü? Şimdi Tayfun Demirci gibi memleket kuş görsün demek isterdim. O ne lan? Kumruymuş vallahi billahi şu bizim taklacıya vuracaktı ya. O Tayfun Demirci abimiz gibi memleket kuş görsün demek isterdim ama memleketin bizden daha iyi kuşları var.
Öbürkü video 11 dakika, 12 dakika falandı. 15 dakika gene. Atma lan. Korkar oğlum. Taş birikiyor bak, köpek rahat edemez. Şimdi o taşı yutmaya çalış. Serdar hemen sessizce al kamerayı Serdar. Beni çek. Kuş yakalayacağım. Evet çek. Abi bir dursalar yerinde çekeceğiz de. Allah Allah.
Dur önce ona eline hazır tut oraya şey yap.
Gel. Evet arkadaşlar.
Gel gel gel.
Serdar gir desene bir.
Gel.
<laughs> Birazcık daha gelsin. Gel gel gel. Ya 3 tane 4 tane uçan kuş var.
Gel gel gel.
Allah'ını seversen ya. Gel buraya. Ah. Hop.
Gel gel gel.
Ah. Ah, şimdi oldu.
Ha gümüş baba vallahi. Çok iyi bir kuş. Gümüş baba.
Evet, tabii ki de oğlum. İlk kuşum. 2 gün arkadaşlar onun geldi, bir hafta sonra 2 gün çatılarda peşinden koştuk biz onun arkadaşlar. Yakalayacağız ya, kaçtı. Ya kaçmadı, geziniyordu. Keşif ediyordu. Ellemese geri gelecekti. Çatılardan öyle kovalaya kovalaya yakalamaya çalışıyor çalışıyor. Kendisi gitti kümese girdi içeriye. Ne yapalım? Besliyoruz işte, gel. Allah Allah. Ne oluyor bunlara? Bunlar neyden korkuyor ya? Kümesin çatısında siyah falan bir şey mi? Allah Allah. Buna bak.
Elimde hazır tutacağım. Serdar çekeyim değil mi?
Hı hı.
Gel. Allah Allah.
Gel gel gel.
Bir tane yakalayayım. Vallahi billahi ya, videoyu kapatacağım artık.
Gel.
Hı.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Gümüş baba nerede?
Oo, aldım, aldım.
Ha geldi. Gel gel gel.
Allah Allah. Yok ki. Serdar çek şunu alayım elimle.
Çekiyorum.
Şimdi benim daha hoşuma gidene bakacağız. O da bu tabii ki de arkadaşlar. Bu da neden benim bundan Serdar'ın yakalamaya çalıştığından daha çok hoşuma gidiyor. Şu rengi olsun arkadaşlar. Şuna bakın. Şuranın şu sarılığına bakın. Gözüküyor değil mi? Bakayım.
Bir tık.
Arkadaşlar şuranın şu sarılığı olsun. Şu beyazlık, şu sarılık olsun. Beni benden alıyor. Şu tepenin güzellik. Evet arkadaşlar. Bir günden daha vedalar diyelim.
Fındık babayı göstermedik.
Oo doğru Serdar. Evet arkadaşlar, kamera toz olmuş. Onu ben bir sileyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hep bizimle kalın dostlar. Kanala beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.